Herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün önemli bir konumuz var arkadaşlar. Borsanın altın kuralı. Konumuza geçmeden önce bazı arkadaşlar soru sormuş coinler hakkında. Bunun için kanallara katılıp sorabilirsiniz. Özelden de yazabilirsiniz. Tartışırız. Bir sonraki videolarımıza ekleriz. Bugünkü en önemli konumuz stop koyma. Zarar kes. Bastıra bastıra anlatacağız stop'un ne kadar önemli olduğunu, stop olmadan bu piyasada asla işlem yapılmamasına değineceğiz. Özellikle kaldıraçlı işlem tarafında. Zaten kaldıraçlı işlemler artık eskisi gibi değil. Hiçbir şekilde tavsiye etmiyoruz. Bir de kaldıraç yapıp stop koymadan hareket eden e, traderların başına kötü şeyler gelmemesi için bugün stop'un önemini konuşacağız. Şimdi öncelikle stop nedir? Ee, ne için kullanılır? Neden bu kadar önemli? Neden olmazsa olmaz? Arkadaşlar, şimdi stop koymak demek, stop olmanız demek daha doğrusu, sizin o anki stop olan işleminizden sonra piyasayı bir tekrar inceleme fırsatı demek. Piyasayı tekrar gözden geçirme, piyasayı tekrar okuma, nabzı yeniden ölçme. Çünkü bu piyasada eğer belirli bir zararı göze almazsanız hiçbir zaman hedeflerinize doğrudan ulaşamazsınız. Bir zararı göze almadan bir, bir kâra da erişemezsiniz. Aman canım ben işleme girdim, lig olursa olsun olmazsa olmasın da bunlar çok olmaması gereken şeyler. Özellikle işlem açtım aman likidasyona uğruyorsa uğrasın demek bile çok büyük bir hata. Neden? Hemen basit bir örnek verelim. Şöyle şuradan işlem açtık diyelim. dört bin iki yüz seviyesinden yeşillendirelim burayı. Ardından bir likidasyon seviyesi belirleyelim hemen. Likidasyon seviyemiz de şurası olsun diyelim. Kırmızıya boyayalım. Yönümüz yukarı. Uzun pozisyon var. Şöyle okumuzu çektik. Şimdi buradan işleme girdik. Öyle değil mi? Lig seviyemiz burası. Şimdi arkadaşlar bu tablo öncelikle vereceğim örnek sadece işleminizin likidasyona uğramak yerine onun bir tık üstüne stop koyduğunuzda ne olacağını örnekleyeceğim. Ama örnekleyeceğim şeyi hiçbir zaman referans almamalısınız. Çünkü bu örnek yerine çok daha daha iyi bir örnek vereceğim birazdan. Şimdi hemen bir yatay ışın alalım. Şimdi sizin likidasyon seviyeniz burada, öyle değil mi?
Piyasa düşmeye başladı. Şöyle geliyor, geliyor. Şimdi lig olmadan önce, lig olmadan önce diyorsun ki şu orta kısımlarda ya zaten piyasa yarı yarı düşmüş. Bırak lig oluyorsa olsun ya demek yerine arkadaşlar hemen şu bir tık üstüne şöyle piyasanın tahtanın okuyacağı bir şekilde şu kısımlara eğer stop koyarsanız bu işlemde lig olacak paranızın, şimdi normalde kırmızı bölgede para yüzde yüz likide olur. Ama bir tık üstüne sarı bölgeye eğer stop atarsanız paranız yüzde yüz lig olmak yerine paranızın bir kısmı stop olduğunda elinizde kalır. Eğer ki bu tabloda aman canım lig oluyorsa olsun diyorsanız, yani bütün bir zararı kabullendiyseniz, ya peki hocam e, ben koydum bir tık üstüne ya piyasa oradan dönerse, dönsün arkadaşlar. Bir kere siz zaten aman ne oluyorsa olsun dediyseniz zaten hatayı burada yaptınız. Hata burada en başında aman ne oluyorsa olsun demenizdeydi. He dediniz, önemli değil. Dediniz artık iş işten geçti. Bir tık üstüne stop atarsanız para burada yüzde yüzlük olmak yerine, bakın bu bilgi çok önemlidir. Paranın yüzde sekseni, yüzde seksen beşi o anki piyasanın durumuna göre. Bazen yüzde seksen ikisi gider, kalanı elinizdedir. yüzde on beş, yüzde on yedi, yüzde on sekiz elinizde olur. Şimdi bu tablonun yaşanmaması için ne yapmalıyız? Stop neden bu kadar önemli? Bu kadar önemli olmasına rağmen neden hiç kimse vurgulaya vurgulaya stop'tan bahsetmez? Hadi anlatalım. Hemen çizimlerimizi alalım. Şimdi arkadaşlar, biz diyelim ki şuradan bir işleme girdik. Hemen şöyle vereyim işlemi. dört bin iki yüz elli seviyesinden bir pozisyon açtık. Şimdi normalde hedeflediğimiz kar nedir burada? dört bin dört yüzler ya da dört bin beş yüzler. Bu, bu tamamıyla size kalmış. Ben sadece burayı e, örnekleyeceğim. Hemen bir kar seviyesi çizelim. Şimdi burayı diyelim ki bu işlemde hedefledik. Hemen beyaz ile gösterelim. Pardon. Şurayı beyaz açalım. Burayı da kar hedefi olarak koyduk. Şimdi bu normal basit açılmış bir işlem değil mi? Ne oldu? Bizim hedeflediğimiz kar. Hemen bir likidasyon seviyesi de belirleyelim. Likidasyon seviyemiz de şurası diyelim. Bakın. Kırmızıya boyayalım hemen şurayı.
Likidasyon seviyemiz de burası. Şimdi arkadaşlar, siz e, bir işlem açtığınız zaman stopu her zaman ve her zaman, her zaman ve her zaman stratejinize göre çok büyük zarar kaybı olmayacak şekilde planlı ve sizi mahcup etmeyecek şekilde önemli noktalara stop atmalısınız. Çünkü bu işlemde piyasa tersine giderse gördüğünüz gibi ne olmuş? Bu açtığımız pozisyon burada likidasyona uğramış. Biz burada açtık, burada likidasyona uğramış. Şimdi peki stop atarsak ne olur? Stop'un bize ne tür yararı olur işlemlerde? Ne kadar faydalıdır? Diyelim ki açtığımız bu işlemde biz şu kısma, bakın bu arada grafik saatlik dört bin iki yüz elli fiyattan açılmış. dört bin iki yüz on ya da sekiz, şöyle biraz daha indirelim. iki yüz iki civarlarına da stop koyduk diyelim. Hemen stopumuzu mavi renkle gösterelim. Şimdi siz bu işlemde bakın çok, hatta çok güzel bir yere değindik. Bu işlemde açtığınız yukarı yönlü işlem, hemen onu da gösterelim eksik olmasın. Burada yukarı yönlü bir işlem açtınız. Piyasa düşmeye başlıyor. İlk tabloda ne oldu? Likidasyona uğradık. Şimdi ikinci tabloya gelelim. Stop'un buradaki en büyük önemi, bakın işleminiz stop oldu. İşlemi açtınız, piyasa düşmeye başladı, ters gitti. Şurada stop oldu işlem. Sonra bir arkana yaslanıyorsun şöyle. He diyorsun, demek ki bu piyasa düşmeye başlıyor. Çünkü trend aşağıya doğru, trend aşağı doğru, e, mum çubukları fena bir şekilde çakılmaya başlıyor. Derin bir nefes alıyorsunuz. Piyasayı tekrar analiz ediyorsunuz. Tekrar analiz ettikten sonra piyasanın yumuşamasını, kendini serbest bırakmasını izliyorsunuz. Ardından açmak istediğiniz yöne tekrar işlem açıyorsunuz. Şimdi stop burada ne yaptı bize? Stop bizi şuradaki likidasyondan kurtardı. Bakın burada atıyorum on bin dolara bir işlem açtınız. Stop olduğunuz yer maksimum bin dolar. dokuz bin dolar cepte, yolunuza devam ediyorsunuz. Tekrar analiz yapmaya, tekrar piyasayı okumaya başlıyorsunuz. Stop'un en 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 büyük özelliği işte bu. Sizi tekrar piyasaya katar. Sizleri tekrar böyle derin bir nefes aldırıp hmm, bu böyleymiş, biraz kafa dinleyeyim ya da e, biraz daha okuyayım piyasayı deyip Tekrardan piyasaya kazandırır stop. Yani analiz yapmanızı, ufkunuzu genişletmenizi sağlar. Çünkü sen burada şu işlemde şu adam olmadan, şöyle yukarı çekeyim. Şu adam olmadan burada işlem yaptığın zaman on işlemin sekizinde likidasyona uğrarsın. Çünkü e, zarar etmekten çok bazen kârda oturmak da çok zordur bu piyasada. İşlem çok güzel kârdadır. Kârına bile stop koymazsın, ana paranı çekmezsin. Gözünü bir ayırırsın, yarım saat içinde o dehşet kârda olan işlemin bir anda likidasyona bile uğramış. Çünkü biz bu piyasada çok şey gördük. Sıfıra inen coin gördük. bir buçuk x'lerin, bir x'lerin hatta lig olduğunu çok yakın bir zamanda gördük. Artık eskisi gibi değil hiçbir şey. O yüzden en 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 minimal şekilde işlem yaparken stop koymak çok önemli. Stopunu koydum bu işlemde buraya. Bak stop oldu, çok iyi, tamam. Ne yapacaksın? Yeni fikirler, yeni yönler, nefes alma, bir kendine gelme, bir toparlanma. Sen buradaki likidasyondan kurtuldun. on bin dolar kaybetmek yerine bin dolar kaybettin. Ve tekrar piyasadasın. Müthiş bir şey bu. Bunun kıymetini bilmek, bunun değerini bilmek, bunu anlamak ileride size o kadar çok şey katacak ki. Ah keşke başta yap- yapsaydım. Keşke en başından stop kullansaydım da bugün bu halde olmasaydım diyecektiniz. Bastıra bastıra, değine değine en büyük altın kuralımız her zaman trade ederken bakın stop, e, spot işlem bile olsa spot kaldıraç hiç fark etmez. Her zaman stop kullanmalıyız. Stop çok büyük bir önem taşır. Bu tabloyu spotta hayal edelim. Tamam mı? Siz buradan on bin dolar girdiniz. E, şu seviyeye indi fiyatlanma, kırmızı bölgeye diyelim, şurası diyelim. Fiyat burada seyrediyor. on bin dolarlık bakiyeniz burada dörtlere, üç buçuklara, dört buçuklara düşmeye başladı. Şimdi hocam ben spottayım ya geri yerine gelir demek mükemmel bir hata. Baş, zaten bunu söylemek e, sizi yıllara mahkum eder. Evet belki yerine gelir. E, şanslısındır ama bir yıl beklemek zorundasın en kötü. Çünkü e, yerine giriş yaptığınız bir coin'in, spot'tan giriş yaptığınız bir coin'in e, eğer o trend, yükseliş trendi almıyorsa, yükseliş yapamıyorsa, kendini pumplayamıyorsa, düşmeye başlıyorsa kademeli, siz de aman yükselir zaten spottayım sorun yok param gitmez e, umuduna kapılırsanız en kötü bir yıl, iki yıl, üç yıl beklemek zorunda kalırsınız. Çünkü arkadaşlar bakın, Siz spotta bile şuraya e, stop atsanız, zarar kes atsanız şu, şu mavi kısma, diyelim ki işlemimiz durdu, e, çıktınız. Şimdi düşüneceksiniz, kendinizle bir tartışacaksınız. Bak ben girdim, hacim almadı zaten coin. Girdim ama zaten hacim almadı, düştü, stop oldum ben. Çünkü her zaman giriş yaptığınız, satın alım yaptığınız yer her zaman bizlerin kararınca doğru yöne gidecek maksadında her zaman işlem açarız. Yani short bir işlem açıyorsak o an short olacak maksadıyla açarız. Analizlerimiz, grafiklerimiz tamamdır, hazırız. Bir nefes alır, basarız tuşa, o pozisyona gireriz. Eğer maksadınıza dair bir e, veri almıyorsanız, bir güç görmüyorsanız piyasadan hemen çıkmalısınız. Zaten stop'un en büyük önemi bu. Girdim, bir trend alamadım, bir hacim göremedim, bir e, trend göremedim. E, hemen çıkayım, stop bu. Şimdi biz duygusal olarak hareket ettiğimiz için bazıları da var, diyor ki hocam e, biz manuel çıkarız ya, sıkıntı yok o konuda. Yetişemezsiniz. Piyasada manuel işlem yapmak, anlık izleyerek bile yapmak. Şimdi biz duygusal varlıklar olduğumuz için o an piyasa düşerken ve biz deli gibi para kaybederken el oraya gitmiyor. O işlemi kapatamıyorsun. Döner döner diye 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 üçlü dip görüyorsun piyasada. Bunun olmaması için giriş yaptığınız kasanın yüzde beşini stop koyun. Eğer zaten trendi almadıysanız, hacmi almadıysanız, pumplanmayı almadıysanız işlem stop olur. Tekrar düşünürsünüz, bir mukayese edersiniz kendinizle. Tekrar bir analiz, tekrar bir temel, tekrar bir haber, tekrar bir kaynak. Ardından ona göre hareket eder. Ona göre işlem açarsınız. Stop bizim altın kuralımız. Stop koymayanı takip etmeyin. Stopsuz işlem açanlardan uzak durun. Çünkü biz burada bu piyasanın anlatılmayan yönlerini konuşuyoruz. Konuşmaya devam edeceğiz. Stop çok önemlidir. Hiçbir zaman ne kadar profesyonel olursanız olun, ben bu işte çok iyiyim, ben kendime çok güveniyorum yapmayın. Çünkü inanılmaz şeyler oluyor bu piyasada. Yani akla hayale sığmayacak düşüşler, yükselişler, kocaman büsbüyük kayıplar. Her zaman piyasa bizden iyidir. Piyasa bizi bizden daha iyi okur arkadaşlar.
Aşağı yönlü açarsınız yukarı olur. E, aşağı kapatır yukarı açarsınız aşağı olur. Hatta dersiniz ne oluyor ya, borsa beni mi takip ediyor? Şeyine düşersiniz, böyle telaşlı olursunuz. O an psikoloji gider, daha çok hata yaparsınız. Bunların hepsine değiş-, değineceğiz. Açtığınız işlemde borsa acaba beni mi takip ediyor bu kripto sistemi? Aşağı açarım yukarı olur, yukarı açarım aşağı olur durumunu hepiniz eminim yaşamışsınızdır. Yaşamayanlar varsa bir sonraki videolarda bunun neden olduğunu, e, piyasanın bizi nasıl manipüle ettiğini, bunların hepsini konuşacağız. Bugünkü konumuz bu kadardı. Stop'un önemi, altın kuralımız stop, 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 zarar kes. Her zaman işleme girdin, yüzde beşe, yüzde altıya stop koyuyorsun ve arkana yaslanıyorsun. Stop oluyor, işlem oldu. Kar aldın, zaten aldın. Stop oldu. Şöyle arkana yaslanıyorsun. Derin bir nefes çekiyorsun. Analizini, tekrarlarını, kaynaklarını okuyorsun. Bitiyor. Bakın hayat kurtarır. Bakın stop koymak sizi bir adım ileri taşır. Sizi herkesin önüne geçirir. Stop koymak sizin bütün emeğinizi şöyle sımsıkı tutar, hiçbir zamanda bırakmaz. Stop'un en büyük önemi bu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sorularınız olursa sosyal medya hesapları üzerinden sorabilir, benimle iletişime geçebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar, keyifli günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.